Niye yapıyorsun bunu? Ne olur bir şey söyle ya. Kimsin sen? Konuşsana. Buradasın biliyorum. Ya bir cevap ver kimsin? Bir dakika. Kızım. Baba. Kızım. Tamam. Tamam. Geç. Ben geldim. Tamam. Tamam yavrum. Geldim. Geldim tamam. Baykal Kalçayöz, iyisin değil mi Zeynep? Ben Necip Dalan'ın oğlu Kayıt Alan. Benden çaldıkların için, senin için geliyorum hoca. Kimdi? Gördün mü? Tamam kızım. Tamam. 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 Neresi burası? Siz beni nasıl buldunuz? İyisin değil mi sen? Bir ağrınsızın bir şeyin yok. Ya neredeyim ben? Nasıl buldunuz beni? Biz de bilmiyoruz. Takiple bulduk. Tamam, tamam. Tamam, tamam bir şey yok. Geçin, şey geçin yok. arka tarafa bakın. Buradayız. İçeriği kontrol. kontrol edin. Sakin ol. Ya ne oluyor baba? Niye kaçırılıyorum ben? Elim kolum bağlanıyor. Kim bu adamlar ya? Neresi burası? Ne oluyor? Tamam, bir şey yok. Sakin ol. Tamam, sen iyisin ya. Sorun yok. Tamam, ben anlatacağım. Her şey hallolacak. Hadi. Hadi gel. Gel evimize gidelim artık. Gel. Tamam.